<coughs> Şimdi <clears throat> affedersiniz. <clears throat> Önceki dönemlerde e, bu varlıklar arasındaki fiyat kıyaslamasını yapmak kolaydı. Neden kolaydı? E, Türk lirası yapay bir şekilde destekleniyordu. Döviz baskılanıyordu. Faizler çok düşüktü. O yüzden de dövize kayalım demek kolay bir tahmindi. Türk lirası cinsi bir yatırım aracı olduğu için işte bu kadar patlamış bir enflasyonda iktidara da zarar vermediği için borsa yükselir demek kolaydı. Şimdi ama işler öyle değil. Olması gerektiği gibi bu varlıkların arasında bir fiyat e, uyumu olması gerekiyor. Bu yavaş yavaş oluşmaya başladı. Dolayısıyla herhangi biri çok ucuz ve diğeri çok pahalı artık değil. Yani örneğin emlak geçtiğimiz yıl çok pahalı hale gelmişti. Şimdi öyle değil. Borsa çok pahalı hale gelmiş. Bir anda biz kendi kendimize yabancı yatırımcı gelmeden bir rally yapmıştık. Öyle değil.
Hı hı.
Türk lirası çok değerliydi. Büyük bir şey, sonrası döviz kuru hata yaşamıştık. Bundan daha farklı bir durumdayız. Yani bunu öncelikle şundan ötürü söylüyorum. Bu soruya net ve kolay yanıt vermek artık mümkün değil. Bunu benden veya bir başka uzmandan da beklemesinler.
Evet.
Ve almış oldukları yatırım kararlarında da eskisi gibi sanki bu bir şeref sözü, namus sözüymüş gibi bağlı kalmasınlar. Yani bazen bir hisse senedine çok inanıyorsunuz, e, ısrar edersiniz. Eskiden onunla kazanmak çok kolaydı. Niye? Çünkü bütün hisseler gidiyordu. Kur aşağıda tutulduğu için ve aynı zamanda Türk lirası e, cinsi değerlendi. Şimdi artık öyle değil. Bunu bir unutmayalım. Şimdi gelelim borsaya. <clears throat> E, bence Türkiye'de borsa hiç ucuz değildi, pahalıydı. E, çünkü e, uygulanan para politikasından ötürü şirket karlılıklarının düşeceği, büyümede kalıcı bir aşağı iniş olacağı ve faizlerin yüksek tutulma sürecini, yani alternatif bir yatırımın uzunca bir süre olacağı dikkate alınmamıştı bireysel yatırımcılar tarafından. Kurumsal yatırımcılar farklı değil de bireyseller değildi. Son üç ayda acı bir şekilde bireyler bunu yaşadılar. Yani kabaca on bir küsür binden sekiz bin küsürlere kadar borsa yüzde yirmiden fazla düştü. Teknik olarak artık o ülkeden ülkeye değişmekle birlikte yüzde yirmilik düşüşte biz ayı piyasasına, yani düşen piyasaya girdi deriz. Türkiye'de tam öyle değil, aşağıdan enflasyon çok yüksek olduğu için. E bir yandan da üç aylık bir süreçte yüzde on iki on üç kadar da paranın zaman değeri yemiş oldunuz. Yani aslında paranızı e, risksiz bir yatırım aracı olan mevduata koysaydınız bunu kazanabilecektiniz. Bunu kaybetmiş oldunuz. Şimdi bu süreçten sonra, son üç aylık süreçten sonra artık Türkiye'deki borsaya ben pahalı demiyorum.
Ama birilerinin gördüğü gibi de burası çok ucuz kelepir de diyemiyorum. Doğru hisse senetlerinin seçilmesi gerekiyor. Şimdi şu çok konuşuluyor. Elinde sonunda faiz indirimleri gelecek ve neticesinde borsaya can suyu olacak.
Hı.
Evet, faiz indirimleri gelecek ve bu faiz indirimleri borsa için olumludur. Ama şunu unutmayalım. Eskisi gibi reel faiz eksi olmayacak. Yani enflasyon yüzde altmış iken faiz yüzde otuz olmayacak. Enflasyon indiği ölçüde faiz de inecek. Dolayısıyla buradaki hikayeyi öyle geçmiş hikayelerle karıştırmamak gerekiyor. Aynı zamanda şirket karlılıklarına ilişkin sorunlar da devam edecek. Bu yüzden de borsa için artık karamsar değilim. Borsa o kötü dönemini geride bıraktı. Hatta ben bir tık daha buralara düşmeden bunu geride bırakır diyordum. Biraz daha da olumsuz yere geldi. Yabancı yatırımcı girişi de olmadığı için. Ama ben en kötüsünün geride kaldığı veya oralara çok yakın olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden karamsar değilim. E, bunun dışında e, ekonomi yönetimi e, enflasyonla mücadeleden istediği sonucu alamadı. Alamayınca aslında ilaç artık etkili olmasa da bahsettiğim ilaç yüksek faiz düşük kur ısrar ediyor. Bir yerden sonra yarayacak diyor. O yüzden de daha fazla damardan faizi veriyor, kuru iyice düşük tutuyor. Bakın haftalardır dolar kuru neredeyse hiç artmadı. Ki dolar dünya genelinde yüzde üç dört değer kazandı.
Evet.
Buna rağmen yani euro dolar paritesi bir on iki küsürlerden bir sıfır sekize kadar geldi. Buna rağmen
Bunu nasıl başarıyorlar peki hocam? Araya bir soruyla gireyim özür dileyerek.
e şimdi faiz çok yukarıda olduğu için ve bu faizi uzunca bir süre tutacakları için iki tane yerden önemli bir e, T L'ye talep oluyor. Biri son dönemde çok tekrardan duyuldu. on beş yıl önce Türkiye'deki popüler bir tabir olan carry trade dediğimiz, yani yabancı e, geliyor parasını buradaki kısa vadeli e, döviz cinsi e, kesin getirili enstrümanlara koyuyor. Bunun en standardı swap'tır. Ama daha sentetik bir şekilde burada çok kısa vadeli bonoyla, mevduatla, repoyla da yapılabiliyor.
Evet.
Çünkü B D D K'nın belli kısıtları var. İkincisi de şu, e, T L cinsi krediler çok pahalı hale geldiği için e, reel sektör döviz cinsi borçlanmaya başladı. Yani ne de olsa döviz cinsi faiz düşük. Peki e sonra mesela örneğin e, bir X e, kurumu almış olduğu e, bankadan döviz kredisini hemen o gün tekrar T L'ye dönüyor. O zaman bir anda ne oluyor? Yapay bir şekilde, suni biçimde bir döviz yaratılmış oluyor. O dövize T L'ye dönüp T L'deki e, talep artmış oluyor. Talebi artan şeyin değeri e, artar. E, burada da nedir? Kurun düşmesidir, düşük kalmasıdır veya öyle de oluyor. Yani içeride ve dışarıda yüksek faizden ötürü e, lira olması gerekenden güçlü kalıyor. Ben bu arada bu politikayı doğru bulmuyorum. İstenilen sonucu da vermeyeceğini düşünüyorum. E, ama e, benim düşüncem değil, karar vericilerin düşünceleri önemli olan burada. Ve bu politika işe yeterince yaramasa da hırs yaptılar. Israrla tek de ellerindeki araç bu olduğu için daha da fazla bunu zerk ediyorlar damardan.
O yüzden de bu böyle sürecek. Eylül ayı enflasyonu sürpriz fazla çıktı bir puan kadar. Bundan ötürü de e, faiz indirimleri muhtemelen bir ay daha ötelenmişti. Bu ayı takip edeceğiz. sekiz Kasım'da Merkez Bankası enflasyon raporu var. O açıklanacak. Oradaki mesajlara bakacağız. Ama öyle gözüküyor ki faiz e, indirimleri birazcık daha öteleniyor. Öteleniyorsa tabii ki borsanın da işine gelmeyecek. Türk lirası için de avantaj olacak. Ha o Türk lirası Türkiye'deki turist, gelecek turistler için iyi mi olur? E, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyenler için iyi mi olur? Veya Türkiye'nin imalat sanayi, sek-, sanayi sektörü için iyi mi olur? Ayrı bir soru işaretidir. Ama şu anda ekonomi yönetimi bunu uyguluyor. Bu ilaç da birkaç ayda ısrar edeceğini çok net bir şekilde belli etti.
Anladım. Peki, e, şimdi hani, e, vatandaşın eğer elinde parası varsa ne yapmalı diye faizlerle ilgili de yorum yaptınız ama, e, son iki ay diyebiliriz. Kasım, Aralık, e, dövizle ilgili neden burada, e, bu aralıkta diye, e, onu da yorumladınız ama, e, gerçek değeri, e, dövizin, tabii ağırlıklı olarak doları sorayım. E, hem onu hem de yeni yılda, e, nerelerde görüyorsunuz?
Yani şöyle, bu kadar yüksek faizle kur tabii burada kalır. Ama benim düşünceme göre yani, e, kur seviyesinin e, bir yüzde on on beş kadar e, daha yukarıda olması gerekiyordu. Yani kurun şu anda otuz sekiz lira, otuz dokuz lira gibi yerlerde olması gerektiğini, daha doğru bir denge noktası olacağını düşünüyorum. E, tabii izleyicilerimiz de şöyle düşünebilir. Ya kur artmazken bile enflasyon artıyor. Hele bir de kur biraz daha artarsa enflasyon patlamaz mı diye. E benim de onlara cevabım şu. Zaten şu andaki zamların nedeni kur değil. O yüzden de kur artmadığı için zamlar hala devam ediyor. Başka şey, yani biraz daha da kur da gitse bunun ikiye üçe katlanır diye bir şey yok. Ama bizim iç üretimimizi olumsuz etkiliyor bu kur seviyesi. Bazen şöyle düşünüyoruz. Ya zamanında işte e, düşük değersiz T L'den ötürü çok kazanan kazandı sanayiciler. E şimdi paralarını koysunlar diye. Sorun şöyle, e, servetle sermaye aynı şeyler değil. Şirketler bu sermayelerden çok para kazandılar ama o parayı şirket içerisinde tutmadılar. Çıkardılar, yurt dışına gönderdiler, yazlık aldılar, lüks araç aldılar, banka kasasına kilitlediler. Bilemiyoruz ama çoğunu şirketin içerisinde tutmadıkları için hani öyle iyi niyetle söylüyorsunuz, kazanan da gitsin sermaye koysun ama işte öyle bir sermaye kontrolü olmadığı için bu şekilde ilerlemiyor. Dolayısıyla e, belli bir yerden sonra e, fa-, kur faiz dengesinin ba-, daha doğru kurulması gerektiğine inanıyorum. E, önümüzdeki süreçte bu yüksek faiz politikası faiz indirimleri başlasa bile devam edeceği için, yani indirim olursa ne olacak? iki, iki buçuk puan olacak aylık. Varsayalım ki Kasım ayında başladı diyelim. E, dört ay sonra da biz gene yüzde kırk kadar bir faizi bulabileceğiz. Bununla birlikte enflasyon da düşmüş olacak. Dolayısıyla Önümüzdeki aylarda mevduat hala güçlü kalmaya devam edecek. Şunu unutmasın e, izleyicilerimiz. Bakın iki bin yirmi üç yılının yılında seçimden sonra e, faiz artırımları çok geç olmuştu ve bu yüzden de kur yukarı gitmişti. Ama sonunda er ya da geç bu faiz arttırımları yapıldı. Yani o zaman yaşanan hayal kırıklıkları geride kaldı. Şu anda faizler epey yüksek. Sizin hissettiğiniz enflasyonun yüksek olduğunu biliyorum. Ama yabancı da gelip de Türkiye'de yaşamıyor yabancı yatırımcı. Bakıyor, benim için güzel bir faiz oranı diyor. Öyle bakıyor. Yani enflasyon bizim derdimiz. Onların enflasyonla ilgilenme nedeni enflasyona bakarak faizlerin etkilenmesi. Yoksa New York'ta, Londra'da yaşayan bir e, finans uzmanı zaten buradaki e, döner fiyatlarıyla, et fiyatlarıyla, özel okul fiyatlarıyla ilgilenmiyor. Net-, neticesinde e, varmak istediğim nokta şu: bu politikayı bir süre daha götürecekleri için faize dayalı enstrümanlar e, değerli, dikkat çekici olmaya devam edecekler. E, az önce de belirttim, hani borsa eski o pahalılığı yok, cazip tarafları var ama doğru hisse senedi seçmeniz kaydıyla eskisi gibi her aldığım gider veya halka arza neye girsem çok kazandım dönemi sona erdi. Dolayısıyla orada da e, biraz sabırlı olmak gerekebilir. Bir süre daha faize kalmanın avantajlarından faydalandıktan sonra oraya geçilebilir.
Peki. Ee, yine izleyicilerimiz merak ediyor. Ferit sordu. Altın ne olur hocam?
E, altın tabii e, jeopolitik risklerden çok faydalandı. E, şimdi altın faiz kazandırmayan bir araç ama dolar, avro faiz kazandırıyor. Türkiye'de kazandırmıyor. İşte e, B D D K'nın belli e, düzenlemelerinden ötürü biz onlardan yeterince faiz kazanamıyoruz. Eurobond alıyorsanız, Euro tahvil Türkçesi, ancak öyle kazanıyorsunuz. E, ama altın kazandırmıyor. Çok cüzi bir miktar kazandırıyor veya ihmal edilebilecek düzeyde. Dolayısıyla altın e, bu tip enflasyonist dönemlerde farkını faizi değil, kendi fiyat artışıyla göstermek durumunda. Mesela dolarda böyle olmuyor, avroda böyle olmuyor, sterlinde olmuyor. E, dolayısıyla o enflasyonist dönemden altın zaten faydalandı. Küresel o büyük enflasyonist dönem yavaşladı. Altını bu kadar güçlü kılan, götüren jeopolitik risklerdi. Onlar da sürüyor. Ama e, bu e, Orta Doğu'daki olay e, Orta Doğu'nun sol tarafından sağ tarafına geçmedikçe, yani sol derken Kızıldeniz tarafından, Doğu Akdeniz tarafından bahsediyorum. Oradan İran Körfezi dediğimiz veya Amerikalıların tabiriyle Basra Körfezi dediğimiz Ir, e, Irak'a, e, işte İran'a, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Kuveyt, Katar, Umman o bölgeye girmediği müddetçe o jeopolitik riskler de büyük ölçüde fiyatlanmış durumda. E, yani kaybettirmez ama diğer yatırım araçlarına göre birazcık daha geride kalabilir.
Yine bir soru var hocam. Ee, Can Parfümeri soruyor. Ee, finans oyunları ile enflasyon düşer mi?
Yani şöyle, e, tabii finans oyunu derken tam ne demek istediğimizle ilgili olan bir şey. Eğer burada enflasyon hesaplanmasıyla ilgili diyorsa izleyicimiz, yani düşürürsünüz de yani vatandaşlar bundan memnun olmazlar. Bunun dışında finans oyunu olarak e, deyip de yüksek faiz vermek, kuru düşük tutmaktan bahsediliyorsa bu kısa vadede tabii enflasyonun artışını, yani fiyatların artışını yavaşlatır. Ama e, sizin üretim hacminiz düşerse, çünkü bu yüksek faiz bir yerden sonra sizin finansman maliyetlerinizi düşürüyor. Kurun böyle aşağıda tutulması yurt dışı rekabette sizi geride bırakıyor. Sonunda üretim hacminiz azalır. E, bu sefer de fazla talepten değil, yetersiz arzdan ötürü enflasyon sorunu olur. Biz bunu yaşadık. Ne zaman yaşadık? Yıllarca Türk lirasını e, değerli yaptılar. İşte bu iki bin dörtten sonraki süreçten bahsediyorum. E, kendimiz üretmek yerine neredeyse her şeyi Çin'den aldık. Çin'e karşı çok büyük bir dış ticaret açığı verdik. E, sonrasında artık dövizimiz yetmedi. Dışarıdan almakta zorlandığımız zaman kendimiz yapamaz hale geldik. O zaman baktık ki aa işte otomatikman fiyatlar gidiyor. Sonra araştırma yapıyor Merkez Bankası. Diyor ki niye bu ürünleri içeriden almıyorsunuz? Niye dışarıdaki e, muadilini almak durumunda kalıyorsunuz diye. E diyorlar ki içeride ya gerçekten muadili yok ya da var ama çok düşük kalite, gerçek anlamda o ihtiyacı karşılamıyor diye. Yani biz üretim kapasitemizi düşürürsek bu şekilde, işte o zaman da kısa vadede belki bu yolla enflasyon düşer ama uzun vadede daha kalıcı bir enflasyon sorunu yaşarız. Bunun haricinde finans oyunu olarak e, bahsettiğimiz şeyde e, eğer böyle e, tüketici sepeti şudur budur bunlarla ilgilenmekse, yani tüketici sepetlerini gerçek hayatın benzerlerinden kopuk hale getirmekse o zaten olsun olmasın e, pimpon topu e, gerçekten enflasyon hesaplamasında yer alsın yer almasın insanları bir şehir efsanesine getirip TÜİK'e güvenmemesi için haklı bir neden oluşturuyor. Yani o neden do- belki doğru değil ama öyle bir neden oluşuyor. Evet, onu da hiç tavsiye etmem. E, zaten bu tür alanlarda da itibarı bir kere kaybettiğinizde geriye de gelmiyor. Onu görüyoruz. Şu andan itibaren TÜİK ne yapsa inanmayacağız.
Evet.
Belki bu saatten sonraki enflasyonların hepsini de tam doğru açıklayacak. Ama o aradaki üç yıl, dört yıl, hatta beş altı yıl ne oldu bilemeyeceğiz. Oradaki maaş kaybımız, gelir kaybımız, birikim kaybımızdan ötürü e, affetmeyeceğiz, güvenmeyeceğiz. Bunu da biraz öyle görmek lazım. Yani bu tip işlerle o işler olmaz. E, ambalajı da güzel durabilir satmak istediğiniz ürün ama eninde sonunda onu müşteri içini açıp da tadına baktığı zaman o yemeğin, o yiyeceğin kötü olduğunu görecektir.
Peki hocam, teşekkür ederim. Ee, en akıllıca yatırım şu anda ne olabilir? Ee, özellikle son dönemde e, çok trend olan diyeyim, e, toprak sahibi olmak, toprakla ilgili yatırım, toprak almak vesaire çok duyuyoruz bunu. E, bu da dahil olmak üzere en akıllıcası nedir?
Şimdi finansal yatırım araçları türdeş oluyor. Yani ne demek? E, herhangi bir bankanın diğerinden ciddi ölçüde daha fazla batma riski yoksa e, bank e, paranızı ha A bankasına ha B bankasına koymuşsunuz. Mevduat faizleri kabaca aynı oluyor. Çok bir fark olmuyor. Neticesi bu iki ürünü birbirinin aynısı sayıp diğer ürünlerle kıyaslayabiliyorsunuz. Ama ne zaman iş emlağa veya konuta geliyor veya araziye geliyor, o işler öyle değil. Yani mesela şu anda e, Türkiye'de genellikle çok daha değerli konut stoğunun olduğu bir bölge olan Muğla, Aydın, Denizli bölgesinde konut fiyatları düşüyor. Bakın enflasyona göre düşüyor değil, gerçekten düşüyor.
Evet.
Merkez Bankası verilerinde de var. E, bizim kendi gözlemlerimiz de bunu doğruluyor. Ama bu esnada Doğu Anadolu'da fiyatlar artıyor. Oraya daha yeni gidiyor o zam furyasına, daha Doğu Anadolu hala daha zam furyası gecikmeli geliyor oraya. Bir altı ay, bir yıl geri geliyor. Şeyse Muğla bölgesi ise ya yeter, ben o kadar uçmuş ki fiyatlar, bir sakinleşeyim deme durumunda. E şimdi dolayısıyla tek bir emlaktan bahsedemiyoruz. Tek bir topraktan da bahsedemiyoruz. Yani e, herkes almış olduğu hisse senedi işte Ereğli ise o Ereğli herkesin elindeki aynı Ereğli. Ama aynı toprak değil, aynı arazi değil. Oraya metro yapılıyorsa durumu farklı olabilir. Deprem bölgesi ise farklı olabilir. Yabancı turistlerin ilgi gösterdiği bir alansa farklı olabilir. O yüzden hani bu konuyla ilgili net bir cevap vermek doğru olmaz. Ama şu kadarı söyleyeyim. Sanki Türkiye tek bir gayrimenkul, sanki tek bir e, toprak parçasıymışçasına düşünürsek eğer e, gayrimenkulde bir köpük vardı. O köpük şu anda birçok yerde gidiyor. Seneye o normalleşmiş, daha yatırım yapmaya müsait olmuş hale gelir.
Evet, şimdi Sibel Hanım diyor ki yatırım yapacak olan insanlar zaten yaptı. Diğerlerinde ise yatırım yapacak kapital yok. Gününü zor atlatıyor. Hakikaten e, bunlardan biri de e, emekli kesimi hocam. Hem e, emeklilere gelecek zamla ilgili bir e, öngörünüz var mı? Hem de asgari ücretin artışıyla ilgili e, ne dersiniz?
Yani son olarak bu konuda şunu diyeyim. Yani asgari ücret zammında iktidar e, hedeflenen enflasyon konusunda çok vurguladı. iki bin yirmi dört yılında ben ara zam yapmayacağım dedi asgari ücrete ve yapmadı. E, bu konuda da çok ısrarcı. E, galiba demek ki öyle olacak. Ha, hedeflenen enflasyon yüzde on yedi buçuk. Bu kadar düşük bir asgari ücret zammını yapamazlar.
Ama hani görünen o ki gerçekleşecek resmi enflasyon yüzde kırk iki kırk dört arasında çıkacak. İşte üç Ocak'ta yayınlanmış olacak yıl sonu veri. O düzeyde vermeyecekler. Yani kendileri öyle diyorlar. Dolayısıyla ben beklentimi kabaca yüzde yirmi beş otuz gibi bir yerde yapıyorum. Ee, ama e, daha önceki yıllar gerçekleşen enflasyonun aynısını yapmışlardı. Gene yaparlarsa daha iyi bir zam gelir. Ama kendileri söylüyorlar. Daha önce ara zam yapmayacağız dediler ve o sözü tuttular. Kötü bir sözdü bu arada. Vatandaş lehine değil ama işte bir piyasalara söz vermişler, tuttular. Dolayısıyla e, çok iyimser olamıyorum. E, emekli ve memur maaş zamları için tabii orada da S S K'lı mısınız yoksa emekli sandığı mı, işte dört A B C, onların farkları var. E, ama e, orada da yüzde on beşi aşmayacak e, bir zam gelecek. Zaten onlar ara bir zam almışlardı. Orada e, statüleri gereği onlar yılda iki defa zam alıyorlar. E, yüzde on on beş civarı bir zam olacağını orada düşünüyorum. Yani yine çok yüksek e, şeyler yok. Çünkü seçim yılı değil. Anayasa süreci de bir e, referanduma gideceğini zannetmiyorum. O da eğer olursa, eğer böyle bir şey, pek de Türkiye'nin hayrına olacağına inanmıyorum ama diyelim ki olursa e, mecliste e, uzlaşmayla götürülür. Halkın önüne sandık konulmaz. Konulursa çünkü erkenden bu ekonomi programını götürmeleri iyice zor hale gelir. Ha, karar verici ben değilim. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ortakları. Ee, ama yani benim şu anda gördüğüm okumama göre ve bu politikalarda ısrar ettiklerine göre herhalde iki bin yirmi beşte herhangi bir sandıkta e, beklemiyorlardır. O zaman da ücretlere ekstra bir zam vermeyeceklerdir. O yüzden iyimser değilim.
Evet, biz de değiliz. E, demek ki bunları da yaşayacağız. E, yeni e, yıl iki bin yirmi beş herhalde iyi gelmeyecek hocam bu koşullar altında.
E, yani ben vatandaşın e, krizi hissetmesi anlamında en kötü yılın iki bin yirmi beş olacağını düşünüyorum. Hani piyasalar toparlanabilir, enflasyon en kötüden dönebilir ama satın alma gücümüzün en kötü olacağı yıl muhtemelen iki bin yirmi beş olacak. Ha, başka zorluklar yaşayacağız. Z-, zaman içerisinde batık kredilerin arttığını göreceğiz. Kamunun faiz giderlerinin sorun yarattığını göreceğiz. Örneğin bu yıl hükümetin yapmış olduğu bütçe tasarısına göre, yani ben demiyorum, tamam hükümetin dediğine göre bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira faiz ödeyeceğiz. Yani kabaca iki trilyon lira. Müthiş bir rakam. elli milyar dolardan fazla ortalama e, kur beklentisiyle söylüyorum. Bu kadar büyük bir şey. Nasıl deyip tam tersi olacak. Yani sadece bu bütçeden gidecek. Yani buradan bir hizmet almayacağız. Yani bu bir eğitim hizmeti verilmeyecek bize, sağlık hizmeti verilmeyecek veya genel yönetim memur giderleri olmayacak. Yani devlet o koca teşkilat çalıştırmak için gerekli olan masraflar değil. Cumhurbaşkanlığının bile masrafı değil. Hani helal olsun diyeceğiz ama o da değil. Tamamen e, devletin iç borçlanmalarına, dış borçlanmalarına karşı bu kadar büyük bir parayı maalesef iki bin yirmi beş yılı içerisinde ödeyeceğiz. Buhar olacak.
Evet, e, maalesef durum bu. <laughs> Kötü haberlerle kapatıyoruz bu akşam gene. Murat Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yorumlar ve sorulara verdiğiniz yanıtlar için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, sizlere de çok çok teşekkürler. Bizi bu saate kadar izlediğiniz soru, yorum ve katkılarınız için. Yarın akşam yine buradayız. Hepinizi bekliyorum. İyi geceler.